Ve e, aşık geleneğinin en önemli temsilcilerinden halk ozanı Aşık Veysel ve Aşık Veysel'in günümüz ile hani örtüştürülmesi, günümüze taşınması, gençlere hatırlatılması, buna dair bir haberimiz var. Şaşırttı da bu ülkenin geleceğini, gençlerini, çocuklarını izleyelim hep birlikte.
Ben giderim, adım kalır. Dostlar beni hatırlasın. Benim sadık yarim kara topraktır, kara topraktır.
Sadık yarim dediği kara toprağa kavuşalı, bu dünyadan göçeli tam elli bir yıl oldu. Yarım askı geçkin bir zaman sonra sahnede bu kez insansız robotu vardı. Usta halk ozanı Aşık Veysel'in Samsun'da konser verdi çocuklara. O sazının tellerine bastıkça, türkülerini söyledikçe salon büyülendi. Çocuklar Aşık Veysel'le tanıştı.
Çok güzel buldum. Biraz da duygulandım.
Güzelliğin on par etmez, bu bendeki aşk olmasa. Dost dost diye nice nicesine sarıldım. Benim sadık yarim kara topraktır.
Sahnede sazıyla, sesiyle ve bedeniyle bu toprakların en önemli halk ozanlarından Aşık Veysel var. Kendisi değil elbette, insansı robotu ama robotu bile gözleri yaşartmaya, yürekleri yumuşatmaya yetti.
Eline, yüzü yırttım tırnayı kınan eline.
Cumhuriyetimizin yüzüncü yılına özel yapılmış bir çalışma. Aynı zamanda Veysel'in de ellinci ölüm yıl dönümüydü.
Adil Çelik, sanatçı, Aşık Veysel'in fiziksel özelliklerini temel alarak bir insansı robot tasarladı. Robot, yapay zekayla halk ozanımızın türkülerini de seslendirebiliyor.
Beş türkü okuyor. Tüm kas özelliklerine sahip. Ortamın sıcaklığına göre terleme yapabiliyor. Normal insan şeklinde karakterleri neyse hepsini yansıtıyor.
Her kim kim olursa yar bu sırra mazhar.
Aşık Veysel'in insansı robotu Samsun'da sahne aldı. Çocuklarla buluştu. Robotun gerçekçiliği görenleri heyecanlandırdı.
Aşık Veysel bence çok güzeldi. Robotu da çok güzeldi. Çok beğendim. Ayağa kalktığında, ışıklar kapandığında çok heyecanlanmıştım.
Salondaki çocuk izleyiciler arasında usta halk ozanını ilk kez dinleyenler de vardı.
Evet, çok güzeldi. İlk defa görüyorum robotu. İlk defa dinledim türkülerini.
Benim sadık yarim kara topraktır, kara topraktır.